Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Bayıldığım bir ekiple yine buluştum. Bakalım kaç filmde daha buluşacağız ama <laughs> kilometreler bu sefer çok düştü. Benzin mi? Yok.
<chuckles> Evet, maalesef ondan dolayı.
Uzak ilişki hikayesini yaşadık. Ben filmin bütün kurgusuna ilk filmde bayılmıştım. O uzun hikaye, e, içindeki çatışma, sizin karakterleriniz, tamam Beyza müthiş yazdı bunu ama aşkın gerçek yüzü şimdi karşımıza çıkacak. Ahmet.
Bakalım neler bekliyor.
Yan yanayken hayat nasıl?
Bana daha zor geldi.
Bana da zor gelmişti kendi ilişkimden. <laughs> Yan yana bir deniziz. Değil mi? Bence okyanus hatta. Çok fırtınalı.
Aynen öyle.
Of, hiç uzun ilişkin oldu mu?
Ee, e, evliliğim <chuckles> yani şöyle beş yıldır beraberiz.
Uzak değil, uzun. Uzun mu? Uzun.
Evliliği de sayarsak evet bence çok uzun.
Peki eşine söyleyemediğin şeyleri kitapta langur lungur yazdığın oldu mu?
Tabii oluyor. Hatta yani kızdığımda böyle karaktere onun yaptığını yaptırıp sonra kadın karaktere intikam.
İntikam.
<chuckles>
Not mu alıyor? Not alıyor galiba.
Efsane bir şey bu, güzel. Evet, not alıyor galiba.
<laughs> No- not mu alıyorsun?
<laughs> Şimdi çok şanslısınız ki yazılan senaryonun kitabı da var
<laughs>
Hı hı.
ve okuması da mü- müthiş bir dünya yaratıyorsunuz. Yönetmenle yan yana gelince bir dakika ya ben öyle hayal etmemiştim dediğin oldu mu Ahmet?
Yo, aslında ortak noktalarda, paydalarda çok buluştuk. Hani böyle bu böyle değildir dediğimiz bir şey olmadı ama bu böyle mi olsa böyle mi olsa diye tartıştığımız hani o kadar çok şey var ki.
Hı hı.
Ama hepsi böyle güzel tatlı bir noktada uzlaşmaya döndü.
Güzel birleşimler.
Güzel birleşimler.
Derya?
E, kitabımız da olduğu için aslında öyle bir fikir ayrılığına düşmedik genelde ama hani sahne düzeni olarak illaki kafamıza takılan bazı şeyler oluyor. Onun üzerinden de Deniz Hoca zaten hep bizim yanımızda olduğu için e, içimize sineni en doğru şekilde bize yaptırıyor her zamanki gibi.
Hı hı. Güzel olan kısımları büyümeye başladı. Şimdi neredeyiz?
Evet.
Bu filmde, yani bu kitapta biz neredeyiz?
Sıfır noktasındayız.
Güzel.
Artık
<laughs>
<chuckles> Cevap.
kilometre, kilometrelerin bittiği her yerdeyiz.
İzmir'de miyiz, İstanbul'da mıyız? Ha, ya bak.
Her yerdeyiz.
Bak. <laughs>
İzmir'deyiz, Paris'teyiz, İstanbul'dayız.
Of.
Belki başka bir şehirlerdeyiz.
Aha.
Bilemeyiz. İzlemek lazım.
Peki sizin efendim İstanbul hikayenizle devam eden okul yılları derken ne olduk?
Hı hı. Evet. E, bir şekilde İzmir'e geri döndük.
Hı hı.
Oradan da Paris'e giden bir yolculuğumuz var.
Ne güzel. Beyza'cığım bunları yazarken eyvah çocukların Schengen'i bitmiştir, vize alamazlar. <laughs>
Tabii ben, e, aslında o sorunu baştan çözmüşüm kendi kafamda. Çünkü, e, İzmir'e sırf bu yüzden yeşil pasaportlu bir karakter olarak yazmışım ki, e, vize problemi olmasın diye.
Oo güzel.
E, o yüzden bir problem yaşamıyorlar yani. Sıfır noktasına kolay ulaşabildiler o yüzden.
Sadece güzel. Sadece aşkı değil, gündemi de takip eden filmimizle <laughs> hikaye şöyle bakıyoruz. Şimdi ilişkilerde hepimiz büyüyoruz. Kaç yaşında olursak olalım ilişkiyle beraber her şey değişik, değişmeye başlıyor. Karakterimizin içinde açılımlar, kapanımlar. Kapanım diye bir kelime yok. Ee, <laughs> oluyor. Senin karakterin nasıl gelişti Ahmet?
Benim karakterim inanılmaz değişti. Yani yüz seksen döndü diyebiliriz. Hani o her şey bir anda yükselen, tepki veren ilk filmdeki ya da ne bileyim daha içine kapanıp depresif, e, yanını ortaya çıkaran karakter gitti. Tamamıyla sevgisiyle bir ilişkiyi büyütmeye, onu değerli kılmaya, karşısındakine, e, el üstünde tutmaya dönüşen bir karakter haline geldi ve ben, ya ben çok şaşkınım gerçekten.
Hı hı.
Sütlaç gibi bir adam, ne güzel.
Ya ge-, gerçek, gerçekten kazan dibinden sütlaca döndü <laughs> yani ö-, öyle denilebilir.
Evet. Evet. <laughs> Güzel tanım. Derya, senin karakterin peki?
Şöyle, İzmir ilk filmde çok içe kapanık, depresif, aynı Ege gibi.
Hı hı. Evet.
Aslında zaten, e, çok benziyorlardı ilk filmde. Şu an ikinci filmimizde daha hani, e, olgunlaşmış, büyümüş, ilişkisine bence daha çok sahip çıkan,
Evet.
Hı hı.
Ege'den ziyade hani daha çok sahip çıkan birine dönüştü. Ve benim en sevdiğim yönü de, e, artık eskisi gibi sessiz değil. Yani hakkını savunmayı öğrendi.
Bir kadının da büyüme aşamasını görüyoruz.
Evet.
Bunu yaşadın değil mi Beyza?
Tabii ben bu arada yazarken de bu olayı yazmayı çok seviyorum. Genelde bütün hikayelerim karakterler dipteyken başlıyor. Yani önce onları bir mahvediyorum. Ee, kötü şeyler <laughs> yaşamalarına sebep olduktan sonra kar-
Sağ ol.
<laughs> Teşekkürler Beyza.
<laughs>
<laughs> karakterin gerçekten küllerinden doğmasını, e, dedikleri gibi büyümelerini, olgunlaşmalarını, belki toksik yanlarını düzeltmelerini yazmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Ve sıfır kilometrede de aslında evet aralarındaki mesafe sıfırlanıyor ama o toksik yanları, e, problemli yanları da aslında sıfırlanıyor ve bambaşka birer karaktere dönüşüyorlar.
Evet. Hı hı. Şimdi yeni sorunlarımız var değil mi arkadaşlar? Yepyeni hikayeler var. Üçüncü kişiler dahil oluyor mu? Bizim aramızdaki ilişkiyi bozmaya çalışıyor mu?
Ee, dahil oluyor ama olmuyor diyebiliriz bence.
Tamam, güzel.
Gözle görünür bir şey yok <laughs> yani ortada ama
Evet.
Kıskançlık var mı Ahmet?
Kıska illaki.
Güzel, en
İllaki.
var.
Temeli, temel yapı taşıdır.
sevdiğim benim. <laughs> Diri tutar.
Diri tutar tabii ki.
Şimdi şöyle bir afişe bakalım beraber. Ee, arkamızda görüyorsunuz her aşaması var. Çok romantiksiniz. Bir çok kült bir e, romantik komedi filmini bana e, veriyor. İç, içten içe biz ne bileyim Before Sunset demek
Evet.
Evet.
istemem ama ya benziyor anlamında değil. Bana o duyguyu yerli anlamında veriyor. Farklı bir anlatım biçimi vardı. Onunla kıyaslayamam.
Ama bakınca görsele çok güzel çalışmışsınız.
Grup olarak.
E, afişlerimiz filmin içinden çıktığı için bence bu kadar güzel oluyor.
Sadece hiç... Evet. Hı hı.
Çünkü ilk filmimizin afişi de böyleydi.
Evet, hatırlıyorum.
Filmin içinden çıkan bir sahne.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde ikisi de filmin içinden bir sahne. O yüzden daha doğal bence de.
Daha, daha doğal geliyor bence böylesi.
Hı hı.
Çünkü hani ekstra gidip oraya bir afiş çekmek için hani bir gün ayırmaktansa aslında orada sahnedeyiz.
Hani poz vermiyoruz, evet.
O ben Ege'yim, o İzmir. Hani o an o, onu oynarken o andayız yani.
O ansınız değil mi? Evet.
Gerçekten karakterlerimizi en çok yansıttığımız anlardan bir tanesi bu filmde.
Tabii burada Deniz yönetmenin de müthiş bir
Tabii.
Evet.
gözü ve yani çok iyi.
Ben de çok seviyorum.
İnsan kendini izlemek ister. Ama tabii daha dehşet bir sorun var. Kaç saat bu yağmurda ya da ya, e, duruldu, ne oldu?
Ay. <laughs> Çok ıslandık bu filmde.
Biz çok ıslandık. Ee, havlu, havlu sponsorumuz <laughs> vardı.
<laughs>
Yok şaka maka gerçekten, e, çok ıslandık. Ve çok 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 bir süre sonra insanlar hani sevgili kostüm ekibimiz bornoz alıştık.
Paris'te de ıslandık.
Alışın iyiyiz.
O- Ona döndü artık. Biz alıştık hani yağmur yağıyor, aa ne güzel falan diyor. Hiç artık yadırgamıyoruz.
Derya.
O kadar alıştık.
Islandık, her yerde ıslandık. İzmir, İstanbul, Paris.
Her yere yağdırdın mı? Ne yaptın?
Ya çok ilginç oldu. Yani bunu aslında Derya ve Haktan daha güzel anlatırlar. Hatta bu sahnenin hikayesi
Evet.
Evet, onu da soracağım şimdi.
o.
Hı hı.
Ee, film yağmuru çeken bir film. Zaten ilk filmin e, motto cümlesi e, yağmur böyle güzel yağar mı bir daha şimdi çıkıp ıslanmazsaktı.
Evet.
Çok benimsediğimiz için onu.
Ve gerçeğe, aynen öyle gerçeğe döndü. Sanki böyle her gittiğimiz yerde yağmuru çeker olduk. O yüzden mesela bu sahnede yağmurlama yapmaya ihtiyaç duyulmadı.
Ha, direkt yağdı.
Do- doğal bir yağmur.
Hı hı.
Aynen öyle.
Tabii nor- normal aslında.
İkisi de doğal bu arada. Paris de doğal, İzmir de doğal.
Evet.
Hangisi Paris, hangisi İzmir? Burası Paris, onu görüyorum.
Aşağıdaki Par- evet, üstteki de İzmir.
Evet. Evet, tamam orada.
İkisi de doğal yağmurdu.
İkisinde de doğal ya bir şeyde casual'da yoktu, senaryoda yoktu.
Evet.
Hani normal aslında orada biz başka bir sahne için oradaydık. Bir anda yağmur başladı ve ikimiz de hadi.
Ha, ay çok iyi. Hadi çok iyi.
Hadi.
Buradaki repliğinizi hatırlıyor musunuz buradaki bir sekanstaki?
Bunlar senaryoda olmayan, e,
Müzik altı
Ha
planlar aslında.
aslında.
Evet, müzik
müzik, aha,
Müzik altı
altı işledik.
aha.
sahneler.
Daha da güzel.
Daha güzel.
Biz böyle sevgilimle böyle bir şey yapalım desek hasta oluyoruz finalde. Bunu nasıl beceriyorsunuz? Bunu anlatabilir misiniz bana? Yatak döşek oluyoruz.
Ya o şey oluyor böyle büyük küçük bir şey oluyor.
Hasta olmadan bırakıyoruz biz tam sahneyi.
Yağmurdayız, koşuyoruz, ıslanıyoruz, şey falan oluyoruz. Ondan sonra Deniz Hoca geliyor ve bakın diyor. O bakın lafından sonraki o iki dakikalık o izleme sürecinden sonra
Evet. Islandığımıza değiyor.
Oh.
tam olarak oh, bir derin oh çek, o ısıtıyor zaten içine.
İlk O tabii o zaten bütün enerjini, adrenalini değiştiriyor.
Sıcacık oluyorsun yani. Tabii.
İlk filmden, yani ilk hikayeden bu hikayeye geldiğimizde senaryo hangi aşamada geldi size? Yani filmi çektiniz.
Zaman olarak mı?
Evet, evet.
Ee, uzun sürdü sanırım. Çok kısa bir zamanda gelmedi bize
Uzun sürdü. Hı hı.
Tabii hazırlanması, e, Çok çalıştığınız üzerine
ikinci filmin senaryosu.
Evet.
Evet, yani kitap uyarlaması.
muhtemelen bize biraz geç geldi.
Hı hı.
Ama biz zaten kitap elimizde olduğu için hani donelerimiz vardı oradan.
Evet.
Sadece onun senaryoya dönüşmüş halini bekliyorduk.
Diyalogları ve e,
Evet.
Diyalogları, akışı, mekanları, değişen şeyleri görmek istedik.
mekanları ve akışı görmek istediniz. Ama bu süre zarfında şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar sizi tebrik ediyorum özellikle. Çok iyi bir gişe sağladınız. Sadece matematik olarak söylemiyorum. Sinemanın aslında hikayesini çok güzel anlattınız ve sinema böyle bir şey. Her tarz film için geçerli. Sizin yaptığınız janra uzun zamandır da yapılmayan, yani aşkla ilgili çok da bağımız yokmuş gibi bir dünya oldu ya, komedi filmleri, korkular daha ziyade, bu şey için değil, yapımcılara yüklendiğim bir konu değil.
Evet.
Bizim buna ihtiyacımız varmış.
Var.
Var.
Kesinlikle.
Her şey var aslında. Bizim çocuk filmlerine de ihtiyacımız var, korkuya da ihtiyacımız var.
Evet.
Yani bizim e, aşk da lazım tabii ki.
Ama aşk lazım ya. Yani.
Uzun zamandır yapılmıyordu.
Hepsinden.
Ayrıca eee, yapılan aşk filmleri de biraz daha böyle gençleri hedef almayan, gençlerin çok ilgisini çekmeyecek, tamamen yetişkinlere hitap eden aşk filmleriydi.
Hı hı.
Bizim filmimiz eee, daha çok gençlere hedef alan ama aynı zamanda yetişkinlere de hitap eden bir film olduğu için böyle bir şeye gerçekten ihtiyaç varmış dedik biz de.
Hı hı.
O yüzden çok sevildi.
Hepimizin aşka çok ihtiyacı var.
Şimdi ikincide ilk filmde Beyza'nın da dediği gibi daha çok gençleri yakaladık.
Hı hı.
Çünkü onlara hitap eden bir akışımız vardı. Şimdi hani o kadar büyüdü ki skala. Yani gencinden bir anneyle kızı da birlikte gidebilir ya da ne bileyim babaanne de birlikte gidebilir ama kalkıp okulda iki sevgili, ya herkese hitap eden bir film
Hı hı hı.
Herkese hitap eden bir film.
oldu bu. O yüzden de çok mutluyuz şu anda.
Güzel olan kısmı o zaten bir taraftan da.
Biz ilk filmden sonra birlikte sinemaları gezdik, oyunculuk gösterimlere gittik. Şimdi bizim başta evet yani kitabın da hedef kitlesi e, on dört on beş olduğu için genelde gençlerdi ama yanlarında bazılarının anneleri gelmişti, anneleri babaları ve bazı sinemalarda şey cümleleri duyduk.
Hı hı.
İşte kızımla geldim, e, mesela biz arada girmiştik, hüngür hüngür ağladım az önce şeklinde.
Hı hı. Oy.
O çok mutlu etti bizi. Yani demek ki e, yetişkinleri de gerçekten içine alabilen bir film oldu. Bence ikinci film e, yetişkinlerin daha da seveceği bir film bu arada.
Evet.
Bir çocuk aşkı değil zaten bu.
Evet.
Aslında bir e, genç iki insanın hayata başlarken yaşadığı o aşkla tanışma anı ve siz bakalım bunun devamında ne yaşıyorsunuz?
Hı hı.
Asıl orada başlıyor hikaye.
Evet, ilk filmde belki hani biraz daha çocuk aşkı diyebilirdik. Sonuç olarak sosyal medyada tanıştılar vesaire ama ikinci filmde hiç öyle değil.
Evet. Hı hı. Evet.
Artık yan yanalar ve e, evet.
Beraber savaşıyorlar.
Ya ikinci filmde işte o yüzden de yetişkinlere de yönelik. Çünkü hayatın artık aşkla birlikte gelen sorumlulukları, işte bu sorumluluklarda partnerine düşen pay, birlikte bir hayatı ne kadar ele alabiliyorsun, neler yapabiliyorsun, eksikleri ne kadar tamamlayabiliyorsun.
Hı hı.
Aslında güncel e, ilişki sorunlarını da bir anne babanın sorunlarını da ele alan bir aşk filmi oldu.
Her yaşta aynı arkadaşlar. Ben buradan bildireyim benim bölümden. <laughs> İki sorum var. Bir tanesi şu. Bu film ve bu seri çok yakışıyorsunuz ve e, evet yan yana görmek istiyorum sizi bu anlamda. Çok iyi bir match kelimesini sevmiyorum ama öyleler bir şekilde. Arkadaşlar Geldiniz kırk beş yaşına. Dediler ki bir de bunun orta yaşını yapalım.
on
Malum soru.
Geldiler, hadi bakalım.
kilometre.
<laughs> Size bu soruyu ilk soran olmadığınızı söyleyeyim.
Eminim ama görebiliyor musunuz bunu? Onu soruyorum. Aslında yapar mısınız değil.
<clears throat> Bence, e, Haktan partnerini çok düşünen biri.
İhtimali görebiliyor musunuz? Hı hı.
Yani benim karşıma gelse ben yine isterim. Hani bir on kilometre çekmek isteseler ben yine isterim yani.
Aa. Hep kilometre bazıyla gidiyor, anladım ben.
Yine İzmir olarak <laughs> orada bulunmak isterim.
Yani bir gün belki Elon Musk diyecek ki uzaya gidiyoruz belki.
Olabilir. Yani sen artık o şeye döner. Sen Urla'da, Urla'da yaşıyorsundur.
Ya bilmiyorum ama. <laughs>
Ben konakta yaşıyorumdur. Hani minibüsle gidip gelirim gibi
Yani nasıl konağa koyuyor, gördün mü?
Aynen öyle.
bir şeye dön.
Sen bilmiyorsun Beyza seni bütün gettolara atacak, <laughs> mahvedecek.
Aslında Fransa'da yazdığım yer de bir nevi Fransa'nın getto
Hı hı.
Bir nevi Amerika yazsan aslında kırklarda
bölgelerinden biriydi. Evet.
Hazır da vizemiz
olur.
E ben geldim ama Ege'ye ben gittim sonuç olarak.
varken.
Bu sefer
Aa, Ege geliyor şu anda. Sonra beraber bakalım nereye gidecekler.
Yani bunun için şu anda bir şey demek ve insanları beklentiye sokmak, eee ihtimal düşünmek çok güzel.
Ama ihtimali düşünmek güzel değil mi?
Böyle bir şeyin olmasını tabii ki isterim ama işte o zamanın şartları, o zamanın ihtimalleri, o sen nerede olacaksın, ben nerede olacağım, çalışma takvimimiz ne olacak ya da ne bileyim.
Hı hı. Belki benle oynayacaksın, bilmiyorsun.
kırk beş yaşında.
Mesela ya her şey çok değişecek.
Bunu düşünmek için çok erken bence kırk beş için.
Bunu düşünmek için, bunu düşünmek için çok erken ama bu e, hep bana tatlı geliyor.
E tabii ki erkek.
Yani şey hatta e, şu andaki çekilen ve filmde kullanılmayan görüntülerin o zamanlarda belki e, kullanılıp özel şey gibi gö- yani tatlı geliyor bu düşünce bana.
Ha, güzel. Küçük V T R'ler hazırladın kafanda. Güzel.
Var var. Benim kafa otomatik <laughs> yapıyor.
<laughs> Güzel.
Ben Ege ve İzmir'in yirmi yıl sonraki hallerini izlemeyi çok isterim mesela. Yani siz bilemiyorum o dönem takviminiz ne olur ama <laughs> bence uydurabiliriz yirmi yıl sonra.
Neden olmasın? Ben yapımcıyla bu konuyu konuştum.
Neden olmasın?
Halledeceğiz hep beraber. <laughs> İşte tamam.
Bebekle gelirler muhtemelen.
Ve son soru. Bu işin müzikleri çok sevildi arkadaşlar. Çok güzel, e, şarkılar döşenmiş.
Evet.
Bu senin fikrin mi, senin mi, senin mi ya da hep beraber mi? Nasıl yaptınız bana?
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Eee, kitabı yazarken de ben, eee, bütün bölümlerde birer şarkı kullandım.
Hı hı.
Ve ilk filmde de o şarkıların birçoğunu kullanmaya çalıştık.
Evet.
Yani kitap da böyle şarkılarla çok bütünleşmiş bir kitaptı. Film de öyle oldu ve müthiş oldu. Yani ben buradan, eee, şarkısını kullandığımız bütün sanatçılara da tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok iyi bir birleşim o da.
Her şeyi çok daha güzelleştirdiler.
Çok güzel bütün, bütünlediler filmi.
Evet, evet. Hı hı.
Bu filmin de müzikleri eee, il- ilk filmdeki kadar iddialı yani kesinlikle
Merakla bekliyoruz.
Bence de.
söylerim bunu net
Filme özel bir şarkı yapıldı mı peki çocuklar?
Ben
var.
Yok, var.
var ve
Var.
Heh, ben.
ben filmi birazcık biliyorum.
Birazcık. Oynadın galiba.
Birazcık biliyorum.
Birazcık.
Galiba öyle.
Yani.
<laughs> Yok, biraz izledim ben.
<laughs> İzle.
Ee, ve filmden çıktım. Aynı şarkıları gittim, yine dinledim. Ya bir saat etkisinde kaldım.
O zaman bunu, biz bunları muhtemelen bir playlist olarak göreceğiz. Yine her zaman
Kesinlikle.
Tabii.
olduğu gibi.
Ben liste yaparız bence, değil mi?
Bak hemen ekiple konuşuldu konu.
Sevgili ekibimiz.
Gördüğünüz gibi bu program ne kadar faydalı bir program.
Bence ikinci filmle birlikte böyle bir üç bin üç yüz doksan bir sıfır kilometre listesi olur yani.
<laughs> Olur, partisi bile olur.
Partisi bile olur.
Partisi bile olur. Arkadaşlar görüşürüz.
Biz çok söz verdik ya arkadaşlar.
<laughs> Ben de. <laughs> Görüşürüz, bye.